Selamünaleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Bugünkü videomuzda vav kaidesine başlayacağız. Bu vav kaidesiyle beraber dördüncü alıştırmamızı yapmış olacağız. Burada bilmemiz gereken kaide nedir? Okutucu vav harfleri O, Ö, U, Ü seslerinin bulunduğu bütün hecelerde gösterilir. Bakınız bu bizim de asli bir kaidemiz. Diğer alıştırmalarda yaptığımız gibi ipuçlarımızda neler var? Elif, Dal, Zel, Ra, Z, J harflerini yazalım olmazsa. Elif, Dal, Zel, R, Z ve J, Vav ve Lam elif harfleri ne yapmayacağız? Kendisinden sonraki harflerle birleştirmeyeceğiz. Müstakil kalacak. Yani bu harflerden sonra bir harf birleşmeyecek. Diğer Arapçada kullanmadığımız harfleri ne yapmayacağız? Yine aynı şekilde bilmemiz açısından ne yapalım? Belirtelim. Peltekte, H, Zel, Dad, Z, Ayn. Bu harfleri ne yapmayacağız? Kullanmayacağız. Bunlar nerede kullanıyordu? Arapçada kullanılan ama Türkçe'de kullanılmayan harflerimizdi. Bir diğer hususumuzda elif okutucusunu yazarken nasıl ki T harfinden sonra elif gelince ne yapıyorduk? Ta diyorduk. Bir de da sesi veriyorduk. Burada da aynı şekilde Türkçe kelimelerde kelimenin başında, özellikle bakın kelimenin başında do, to ve tu sesleri için bu hecelerde ne kullanacağız? T harfini kullanacağız. Kalın G sesi için Gayn harfini kullanacağız. Bunları hatırlamış olduk. Başlayalım çalışmamıza. Bu harfi yazıyoruz. B harfi yazdık. Nokta ve vav harfi geldi. Bu. Su diyelim. Sat harfi ve vav harfi. Şu diyelim. Şın harfini yazdık. Vav harfini ekliyoruz. Şu oldu. Bol diyeceğiz. B harfinden sonra elif ve lam harfi. Bol. Bor yazalım. B harfinden sonra elif, vav geliyor ve R. Biraz daha yavaş yazalım. İlk önce B harfini ne yaptık? Yazdık. Vav harfini şöyle birleştiriyoruz. Ve şın harfi geliyor.
Burada uygulamamız gereken şey gene elif harfinde olduğu gibi bu Elifba tablosundaki ilk baştaki hallerini kullanıyoruz. Bakın şunları ilk başta nasıl kullandığımızı, yani harflerin başta geldiği hususları şeklinde yazacağız. Yazalım, bot yazalım. B harfi, vav harfi ve T. Boy yazalım. B harfi, vav geldi, bo ve Y harfi. Boy. Boz yazalım. B harfi, nokta, vav harfi ve Z. Burada bilmemiz gereken şey, şimdi harfleri el kaldırılmadan vav'la birleştiriyoruz. Mesela ba derken elif harfinin üzerine yukarıdan dikme çizebiliyorduk. Yani bağımsız yazabiliyorduk ama vav harfinde ise öyle değil. Elimizi kaldırmadan B harfini yazdık. Hemen bir vav'ın kafasını yaptık ve lamla tamamladık. Böl yazdık. Bul yazalım. Bul da aynı. B harfinden sonra vav geldi ve bul diye yazdık. Bot yazalım. But yazalım. B harfi, elif, pardon elif demişiz. Vav ve T harfi. Bot. B harfi, vav beraber yazıyorduk bunu. Bük yazıyoruz. Bük. Coş yazalım. B Cem harfi, elif ve şın harfi. Boş. Coş. Alışmışız elife. Çok yazalım. Ç harfi, vav ve kaf harfi. Çök yazalım. Çökmek. Ç harfi, vav ve kef harfi. Çöl yazalım. Ç harfi, vav ve lam. Çöp yazalım. Ç harfi, vav ve P harfi.
Çöz yazalım. Ç harfinden sonra vav ve Z. Bakınız diğer harflerle yazarken vav'ı ne yapmadan, el kaldırmadan iki harfi birden yazıyoruz. Yani Ç harfini yazdım. Arkasından hemen vav harfini yazdım. Ve çün dedik. Do yazalım. Bir kaidemiz vardı. Neydi o kaidemiz? Baştaki do sesleri için T harfini kullanacağız. Do yazacağız. T harfinden sonra vav ve yumuşak G. Do. Don yazalım. T harfinden sonra vav geldi. Sonra T'nin elifini koyduk. Burada nun kullanıyorum. Bu don giymek. Giydiğimiz, iç don olarak giydiğimiz kelime nunla yazılıyor. Ama soğuk havalarda yağan don, yani buzun yağmasına gene T harfinden sonra vav ve kafı nun yazıyoruz. Nazal nun. Don diye. Yani genizden geliyor. Don. Dost kelimesini Farsça bir kelime. Ama tek heceli kelimeleri burada yazdığımız için bunu burada yazdık. Bu şekilde birleştirmeleri bu vav kaidesi, yani iki kaidesi bitecek. Ondan sonra size harflerin birleştirmesinden bahsedeceğiz. Doy diyelim. Gene T harfi, vav ve Y harfi. Doz diyelim. T harfi, vav ve Z harfi, doz. Dön yazıyoruz. Dal harfini kullanıyoruz. Vav geldi ve nun. 4 yazalım. Bak bu rakam ifadesi olduğu için vav harfi, R harfi ve T. 4. Dul yazalım. Dal harfi, vav ve lam. Dut yazalım. Dal harfi, vav ve T harfi.
Dük yazacağız. Dal harfi, vav ve kef. Gene aynı dön gibi yazıyoruz. Vav harfi, dal harfi, vav ve nun. Dün. Dür yazalım. Dal harfi, vav ve r. Dürt yazacağız. Dal harfi, vav, R ve T. Düş yazalım. Dal harfi, vav ve şın. Fon yazalım. F harfi, vav. Bak aynı şekilde B'deki gibi ne yapmıyoruz? Birleşen kelimelerde elimizi hiç kaldırmadan yazıyoruz. Fön yazalım. F harfi, bak elimizi hiç kaldırmıyordan yazıyoruz. Göç yazalım. İlk önce kef harfinin dikmesini yazdık. Vav'ımızı da yazıyoruz. Ve kef yani G diye okuduğumuz bir çizgi daha koyuyoruz. Gö ve Ç harfimiz göç. Gök yazalım. Bunun için kef harfinden sonra vav geliyor. İlk önce kefin dikmesini yazdık ve birleştirdik vav'la. Sonra da diğer çizgisini çizdik ve kef harfini yazdık. Gök. Göl yazalım. Gene kef harfinin dikmesinden vav'a geçiyoruz. Sonra kef harfinin diğer çizgilerini yazdık. Göl. Niye gayın harfini kullanmadık? Gayın harfi nedir? Kalın bir harftir. Onun yerine neyi kullanıyoruz? İnce olan kef harfini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Gör yazalım. Gene kef harfinin ile vav'ı birleştirdik. İki çizgi çizdik. Gör. Biraz daha aşağı yazalım. Kef harfi ile vav ve z. Güç yazacağız. Gene kef harfi ile vav ve Ç harfi. Güç. Gül yazalım. Kef harfi, vav ve lam. Bu gülmek fiili. Gün yazalım. Gene kef harfi ile vav'ı birleştirdik. Ve nun. Gür yazalım.
Kef harfini bak baştan çizdim bu sefer yukarıdaki çizgiyi. Aşağısını ona göre yazdım. Güz yazalım. Bakın harflerin çizgisini sonra yazmak daha güzel. Şimdi geldik hol. Burada kullanacağımız harf hangisi? 3 tane neyimiz vardı bizim? Elif'in H harfimiz var. H sesi var kullandığımız elifbada. Osmanlıca elifbasında. Bir tanesi de noktalı var. Noktasız var. Bir de H harfimiz var. İnce H. Bunu ne yapmıyoruz? Kalın seslilerde bunu kullanmıyoruz. Arapçada kullandığımız H harfini de kullanmıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de kullanılan, Arapçada kullanılan ama Türkçe'de kullanılmayan bir harf. Hol diyeceğiz. Hırıltılı H harfini kullanacağız. Yani noktalı H'yi. Yani H'yı. Bakınız H harfiyle vav'ı el kaldırmadan yazdım ve lamla kelimeyi bitirdim. Şimdi vav'dan sonraki diğer harfin bak ne yapmıyor? Birleşmiyor. O yüzden rahatlıkla hep vav'dan sonra müstakil halini yazıyoruz kelimenin ya da harfin. Bakın Z'yi. Mesela buradaki N'yi. Bunlar ne hep? Vav harfinden sonra birleşmediği için o kelimeyi hangi sesle bitiriyorsak o harfi yazıyoruz direkt. Şimdi geldik hop. H harfi ile vav'ı beraber yazdık. El kaldırmadan ve P harfini yazdık. Bunu ister böyle de yazabiliriz. İsterse bu şekilde de yazabiliriz. Hor diyeceğiz. H harfi vav harfi ile beraber yazdık. Ve R. H harfini nasıl yazıyorduk? Değil mi? Şöyle bir yumurtanın buradan kesiyorduk hatırladıysanız. Aynı şekilde ilk önce bir yumurtanın yarısına benzettik. Vav harfini yazdık. Ve şın harfini buraya yazdık. Hoş. Bu sayfanın son satırını yazıyoruz. Hun. H harfiyle vav'ı beraber yazdık. Ve nunu yazdık. Hun. Jöle diyeceğiz.
Şimdi bunu göstermedik ama buraya yazılmış madem onu yazalım. J, L. Bunu daha sonra ne yapacağız size? H okutucusunda bahsedeceğiz. Kof. Şimdi buraya bu sefer ne geldi? İnce sesler için, kef sesleri için kef, kalın için kaf harfini ne yapacağız? Kullanacağız. Şimdi burada bunu bahsedelim. Kaf harfi var değil mi? Elimizi kaldırmadan ne yapacağız? Vav'ı yazacağız. Ko, F harfi müstakil olan haliyle yazacağız. Kof. Kol yazalım. İlk önce kaf harfi, vav. Bak, elimizi hiç kaldırmadan yazıyoruz. Ve lam. Kol. Kop yazalım. Kaf harfini bakın elimizi kaldırmadan yazdık ve P. Kop. Diğer sayfaya geldik. Kor yazacağız. Kaf harfiyle elifi vav'ı birleştirdim ve R yazdım. Kod yazıyorum. Kaf harfini bak elimi kaldırmadan vav'la beraber ve T harfini yazdım. Kod. Koy diyelim. Kaf harfi, vav ve Y harfi. Koz yazıyoruz. Kaf harfi, vav ve Z. Kök yazacağız. Kef harfini yazdım. Vav'la birleştirdim. Çizgimizi çektik ve kef harfini yazdık. Kör yazacağız. Kefin dikmesiyle vav'ı beraber yazdık. Sonra da çizgisini yazdık. Köy yazalım. Kef ve vav'ı yazdık. Ve Y harfi. Köz yazalım. Kefin dikmesiyle Z'yi yazdık. Kul yazıyoruz. Kaf harfi, vav ve lam. Elimizi kaldırmadan kafla vav'ı beraber yazıyoruz. Ve mim.
Kur yazacağız. Kaf harfi vav ve R. Kurt yazalım. Kaf harfi vav, R ve T. Kuş yazıyoruz. Kaf harfi vav ve şın. Küp yazacağız. Kaf harfi vav ve P harfi. Kür yazıyoruz. Kaf harfi vav ve de R harfi. Kürk yazalım. İlk önce ne yapıyoruz? Çizmemizi, ilk çizgiyi yaptık. Dik çizmesini kef harfinin R harfi. Kendisinden sonra birleşmiyordu kefle. Kürk. Küs yazıyoruz. Bu sefer dikmeyi ilk önce çiziyorum. Mesela bu dikmeden öncesindeki keşilisini yazdım. Kefin dikmesiyle baba beraber yazdım. Sonra sin harfini yazdım. Küs. Mum yazalım. Mim harfi, vav ve mim harfi. Muz yazıyoruz. Mim harfi, vav ve Z harfi. Norm diye bir şey yazacağız. Nun harfi, vav. Bak bunları hep beraber yazıyoruz. Elimize kaldı R harfi ve mim. Por yazacağız. P harfi, Elif'i vav'la beraber yazdık ve R. Post. P harfi, vav, sin ve T harfi. Bunun birleştirmelerini sonra size bu vav okutucusundan sonra size göstereceğiz. Ayrı bir video çekeceğiz. Pot yazıyoruz. P harfi, vav ve T harfini yazdık. Pot. Post diyelim. İkinci defa daha post geldi. Sin ve T. Pot yazalım. P harfi, vav ve T harfi. Poz yazıyoruz. P harfi, vav Z. Pul yazacağız. P harfiyle vav'ı elimizi kaldırmadan yazdık. Ve lam. Put yazalım. P harfi vav ve T harfi. Püf yazacağız. P harfi vav'ı yazdık. Ve F harfini müstakil olarak yazdık. Sol yazalım. Sat harfini yazdım ya, böyle yumurtaya benzettim. Vav harfini yazıyorum. Ve lamla bunu kelimeyi kapatıyorum. Sol. Son kelimesini yazacağız. Bunda bir özellik var. Şöyle belirteyim. Sat harfini yazdık. Vav harfini de yazdık. So diye yazdık. Bunu kafı nunla yazıyoruz. Son, sonra derken de aynı şekilde kafı nunla yazıyoruz. Sos diyeceğiz. Sat harfi vav. Artık ikinci bir S sesimiz de var ama bunu sinle kullanacağız. Sos. Tekrar sat yazmamıza gerek yok. Çünkü bundaki kalın ses buradaki sesi de ne yapıyor? İçeriyor. Söz diyoruz. Sin harfini yazdık. En kolayı da bu. Vav harfini yazdık. Sonra Z harfi. Suç diyelim. Sat harfini yazıyoruz. Vav'la beraber yazdık. Ve Ç harfini tek başına yazdık. Suç. Sur diyelim. Sat harfi vav ve R harfi. Sur. Süre geldik. Sin harfi vav ve R harfi sür. Sürt diyeceğiz. Sürtmek. Sin harfi vav, R harfi ve T harfiyle kapattık. Sürt. Şok diyelim. Gene sin harfi gibi şın harfini yazdık. Vav'ımızı da beraber yazıyoruz. Elimizi kaldırmadan. Sonra noktasını koyduk ve kaf harfi.
Burada şu şekildeki kafı ilk planda yazmıyoruz. Bizim amacımız şu anda bunu yazmak. Yani harfin şeklini zihnimize yerleştirmek. Şut yazacağız. Şın harfi vav 3 nokta ve T harfi şut. Tok yazacağız. T harfi vav, kaf harfi tok. Ton yazalım. T harfinden sonra vav'ı yazdık ve nun harfini yazdık. Ton. Bakınız burada konuya başlarken ne demiştik? Kalın to ve tu sesleri için T harfini yazacağız. Kullanacağız. Bunu onu yaptık. Yani normal şu T harfini kullanmadık. Top diyelim. T harfi, vav ve P harfi top. Tost. T harfi, vav, sin ve T. Tost. Tur diyelim. T harfi, vav ve R. Tuz diyelim. T harfi, vav ve T harfi tut. Tül diyeceğiz. Bu sefer ince T harfinden sonra vav'ı beraber yazdık. Aynı B gibi bakın fark ettiyseniz. Ve lam harfiyle kelimeyi kapattık. Tül. Tüm diyeceğiz. Gene T harfi vav beraber yazıyoruz. Sonra mimle bitirdik. Tüm. Tüp yazalım. T ile vav'ı beraber yazdık. Ve P harfiyle bunu kapattık. Tür diyeceğiz. T harfi vav, T harfi vav ve R. Vur dedik. Şimdi vav harfinden sonra bir vav daha geldi ve R harfiyle ne yaptık? Bitirdik. Yok diyelim. Y harfi vav, ve kaf harfi yok. Yol diyeceğiz. Y harfi vav ve lam harfi, yük, Y harfi vav ve kef harfi, yüz diyeceğiz. Y harfi, vav ve Z harfi, zor diyoruz. Şimdi Z harfi, vav ve R harfi yazmış olduk. Toplamda kaç kelime yazmışız? 110 kelimeyi beraber yazmış olduk. Sizler de bunu çıktı alarak videoda paylaştığım o linkten çıktı alıp da kendiniz de yazabilirsiniz. Ya da videoyu beraber yazabilirsiniz izlerken. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.